Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir başlangıç yapmak istedim. Şöyle şu an halim. Bisikletteyim. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. Yani inanılmaz. Öyle böyle değil. Ben de dedim böyle bir başlangıç yapayım. Her gün sürekli böyle güneşlik olmaz. Avrupa, kuzey özellikle böyle. Umarım bu <laughs> kameranın şeyi vardır. Uçacağım. Ben uçacağım bak. yüz küsür kilo adamım, ben uçacağım. Aha, sarıda geçtim. Yapacak bir şey yok. Ee, bugün Kopenhagen'dayız yine. Da anladığınız üzere zaten inanılmaz bir yağmur var. Ne sağımı ne solumu görebiliyorum. Neyse ama insanlar buna alışkın anladığım kadar. Çünkü çocuklar, bebekler falan herkes dışarıda. Kimse yadsımıyor durumu. Ben de yadsımamaya başladım. Güzel, yağmur iyidir. Bir tık abartı bir yağmur ama bu. Yani yağıyor hocam. Neyse ki bisiklet yolları var sağ olsunlar. Arabalar arabalarla sağa sola bakmadan gidebiliyoruz. Alın size pov sürüşü. Şu yerlere bakın. İnsanlar sırılsıklam ama gezmeye devam ediyorlar. Carlsberg'in müzesi gibi bir yer var. Oraya gidiyorum. Şeye benzedim, şu Pamuk <laughs> yedi cüce, neydi? yedi Cüce ve Pamuk Prenses'teki cadıya benzedim. <sighs> Selam. Neyse orada açarım tekrar. Eğer sağ salim gidebilirsem. Yolu da bilmiyorum, böyle basıyorum ama buluruz herhalde diye tahmin ediyorum. Saçım müthiş olacak. İslam dini erkeğe de kapanmayı emreder zaten. Ondan dolayı.
Good day. Welcome to Carlsberg. My name is Jakob Christian Jakobsen. Would delight in this new beer. And I was right.
Carlsberg Müzesi'ni gezdim. Ee, Exhibition olarak geçiyor. Bence çok tatlı bir yer yani şöyle e, şeye gittiyseniz Amsterdam'daki o Heineken, ay sesim çok uzak tutmuşum. Amsterdam'da olan Heineken'e gittiyseniz e, oraya göre aynı işler değil tabi. Orayı unutalım ama bur- orası zaten farklı bir nokta. Orası artık Amsterdam'ın demirbaşı olmuş ama burası da çok güzel yani. Burası da orada da zaten asıl ilk yapıldığı binadan yapılıyordu. Burada da aynı şekilde ilk yapıldığı binadan içine kurmuşlar. Bakın şöyle göstereyim çevreyi. Zaten içeriden videolar çektim. Bu kamerayı almayı unuttum ama şey yaptım. Telefonla çektim şeyler. Şuradan bilet alınan kısım. Elinize bir tane N F C şöyle şöyle bir tane bir şey takıyorlar. Yani burada içinde N F C falan var. Bunu yaptığınız etkinlikte bazı mesela interaktif şeyler var. Şarkı söyleme, dans etme falan gibi. Bunları direkt yaptıktan sonra şey okutursanız, oradaki N F C zamazingosunu okutursanız direkt şey oluyor. Söyleyiverin. Ee, bir de Q R var. Q R okutunca direkt oradan indirebiliyorsunuz. üç gün geçerliymiş. İşte girdiğinizde bir tane bira veriyorlar. Welcome birası. Ee, ondan sonra full böyle e, şeyi anlatıyorsun. Yani tabii mesela Heineken'de bir anlatıcı eşliğinde devam. Burada da biraz da videolar eşliğinde devam etmiş. Ama bence tatlı bir yer. Özellikle gerçek olması, yani gerçeklik kastım ilk kurulan yerin olması olan bayağı iyi hissettiriyor. Carlsberg Bar var. Carlsberg Bar'da da bir bira elli kron. Harici olarak orada bir tane anket var. Size küçük bir tüyo vereyim. Anket var. Anketi doldurursanız bir beş altı dakika falan süre işte şey, buraya niye geldiniz? Ne yapıyorsunuz? İşte bir daha buraya gelir misiniz falan gibisinden böyle klasik fix sorular. Onu çözerseniz bedava bir alabiliyorsunuz ya da e, bir tane poster hediye alabiliyorsunuz. Ben bira içmek istemedim. İki tane içmiştim zaten. Ondan dolayı poster aldım. E, posteri de alabilirsiniz gayet. Şimdi bir kahve içmeye gideceğim. Ondan sonra devam ederiz. Eğlenceli. Neyse, yağmur biraz durmuş en azından. Çok kötü yağıyordu. Öyle böyle değil yani. Çok fazla yağıyordu. Şu anda esiyor ama şu an mikrofon, işte şuradaki şey Zamazingo falan full ıslandı bu arada. Bakalım inşallah bir şey olmaz. Kamera ıslak ama bilmiyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Experience.
Göstereyim. Şu an sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Çünkü şu an asıl taktığım mikrofon takılı değil. Bakalım bir de bunu deneyeceğim çünkü makineyi küçülttüm ufacıcık. Onu şu an deniyorum. Şimdi e, size şey göstereceğim. Bu Strøtorget diye bir cadde var burada. Kopenhag'ın en ünlü en alışveriş caddesi olarak düşünebilirsiniz açıkçası. Böyle bizim Nişantaşı'nda, Taksim'deki falan caddeler gibi. Burasının şöyle bir özelliği var. Yaklaşık bir nokta iki kilometre falan gibi uzunluğu var ve şu anda Avrupa'nın en uzun e, alışveriş caddelerinden birisi. Ve ayrıca şöyle bir özelliği var. E, bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk bu trafiğe kapatılan caddelerden birisi. İşte bu trafiğe kapalı muhabbetini çıkaran cadde aslında burası. Kraliyet Tiyatrosu için yapılmış bir kısım. Yine burada da birkaç tane ünlü oteller var. Rolex'in Love. Rolex bana sponsor ol.
Oteller moteller derken burası meydan. Ee, zaten dediğim gibi bu Nyhavn muhabbetinden dolayı burası çok popüler. Bu caddenin önemli özelliklerinden birisi de bu aslında dört beş tane caddeyi bir araya bağlayan bir zamazingo gibi düşünebilirsiniz. Ondan dolayı e, önemli bir cadde. Böyle burasının e, Kopenhag halkının alışverişe geldiği cadde burası. E, şu anda iyi de bir rüzgar var. Umarım sesim iyi geliyordur. Emin değilim. Bence kötü geliyor. Çünkü ya yaptığım şey şu açıkçası. Şu normalde benim kullandığım mikrofon. Handle'ını bağlamadım. Daha küçük bir cihaza çevireyim diye elimdeki Zamazingo'yu. Bağlanmadığım zaman da bu bağlanmıyor galiba. Emin değilim. Bakacağım. Şu anlık bağlanmıyor gibi ama farklı bir yöntem varsa deneyeceğim. Öyle. Şimdi bu caddede yürüyüş. Ha, caddenin bir özelliği. Caddenin bir kısmı bu şey Red House, Red House dedikleri bu belediye binasından başlıyor. Diğer kısmı da tam burada bitiyor. Yani ondan dolayı e, şey e, güzel, tatlı. <laughs> Ondan dolayı tatlı. Şöyle döndüreyim sizi, döndüreyim, döndüreyim, döndüreyim. Arabayla olsaydı burada beş on tur dönerdim. Öyle. Şimdi ben size biraz caddeyi gezdim. Ne varmış, ne yokmuş falan. Bu caddede böyle çok fazla şey var. Mağaza işte H and M'in var, H and M var, Zara var. Ondan sonra bir sürü hediyelikçi var. Ondan sonra Prada var, Chanel var. Hani böyle lüks markalarda çok fazlalıkla var bu caddede. Patek Philippe var. I W C var, Swatch var. Ee, ondan dolayı buralarda da böyle şey bir sürü bir sürü şeyler var yani. Ünlü markalar, Cartier var. Burası dediğim gibi böyle gidiyor. Böyle burayı yürürsünüz. Tüm caddeyi göstermeyeceğim. Burada bir tane şey var. Meydanda bir tane çeşme var. Stork Çeşmesi. Aynen. Stork Çeşmesi diye bir yer var. Elim yukarıda tutayım. Bak öncekinde alışkanlık. Stork Çeşmesi diye bir şey var. Stork Çeşmesi aslında e, Danimarka, Danimarkalılarda bir gelenek varmış. Şöyle. Gelinle damat evlendiği zaman, çünkü o zaman gelinle damat oluyor kıpsı. Evlendiği zaman bunun önünde dans etmesi gerekiyormuş. Yani gerekirmiş gibi öyle bir şey var. Ne derler? Gelenek var işte. Bir şey değil, gelenek var. Ama ben daha orada dans edeni görmedim. Ondan dolayı geleneklerine sahip çıkmıyorlar <laughs> diyebilir miyiz? Belki. Niye diyemeyelim. Rolex, yine Rolex. Maalesef daha o, o seviyede değiliz. Burası zaten şu an beş buçuk falan saat. Ondan dolayı hafiften mağazalar kapanma hazırlığı yapıyor. Huu. Bu çantadan alacağım. Ne zaman <laughs> bilmiyorum ama alacağım. Bu gezimizi alacağız yarın falan olur yüksek ihtimal. Bu rengini düşünüyordum ama ben de üç beş mağazaya girdim.
Yani. Ama şunu ne söyleyeyim, Kopenhag pahalı. Yani tabii ki de <laughs> T L'ye göre baktığım zaman pahalı ama Norveç'e göre falan bence gerçekten ucuz. Onu söyleyeyim yani. Bilmiyorum bana mı öyle geldi ama burası bana ucuz geldi. Yalan gerek yok. Aynen, size şimdi az önceki bahsettiğim şu çeşmeyi göstereyim. Bu çeşme. İnsanlar burada evleniyormuş. Geçen kilisedekiler gelip kiliseyi kapatacağına burada dans etselerdi. Diyorum. Şurası da zaten meydan şöyle. Christina Palace göstermişim önceki videoda. Öyle. Buranın da öyle bir şey var. Burada yine tatlış tatlış Balenciaga, Valentino, Zara, Prada. Burası lüküs mahallesi diye yorumladım. Öyle. Şimdi burası böyle şey ya. Öyle bir sürü zamazingo var. Klasik bildiğimiz alışveriş sokağı. Şimdi ben burada sonuna doğru açacağım bir de. Nerede bitiyor falan gibisinden. Hard Rock, Hard Rock da var bu arada bittiği yerde. Oraya koydum ben bisikleti. Oraya kadar yürüyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şu dikkatimi çekti. Hemen onu göstereyim. Gelirken. Adamlar bir tane taş çıktı diye direkt buraya kapatmışlar. Interesting geldi. Az önce Twitter'da şey gördüm de. Ee, İstanbul'da, Kadıköy'de galiba. Böyle bir elli santimlik öyle bir e, yolu şey, ikiye bölmüşler falan. Oradan da arabalar geçerken lastikleri falan patlıyormuş da. Böyle bir haber gördüm. Sonra orayı da görünce şaşırdım biraz. Gitar çalmaya çalışan abi. Çalmaya çalışıyor diye yorumladım. Sanata saygım var tabii ki. Bir tık sanki kötü çalıyorsun dayı ama. Ben mesela çalıyor muyum? Çalmıyorum. Neden? Çünkü çalamıyorum. Kendin de farkında olmak. Hayatta önemli bir şey. Kendinin de farkında olabilmek. Bence hayattaki kritik şeylerden birisi. Yani haddini bilmek diyeyim. Had, haddini bilmek deyince öyle kötü algılanıyor ama değil ya yani. Kendini tanıyacaksın. Yani ben şu an bağır bağır şarkı söylesem hoş olur mu? Olmaz. Yani öyle düşünmek lazım. Ondan dolayı kendini tanımak kritik. Bu da bir mesaj yok. Ben yürüdüm bayağı. Ve yürüyorsunuz. Burada hatta İllüzyon Müzesi falan da var bu yol üzerinde. Ona falan da uğrayabilirsiniz isterseniz. Öyle. Şimdi şöyle tam çıkıştayım şu an, oraya göstereyim. Şöyle. Tam burası çıkış. Şu bahsettiğim belediye binası burası. Tivoli videolarda görmüşsünüzdür. Tivoli Garden. Flor'daydım dün. Öyle şurası.
Burada da Hard Rock var. Öyle. Güzel bir yer. Burası güzel. Buraya gelin. Burada zaten ihtiyacınız varsa çok rahat bulursunuz. Benim bisikletim nerede? Bisiklet. Şöyle şu an çok kalabalık. Sesim biraz yüksek sesle konuşuyorum ama mikrofondan umarım iyi geliyordur. Şu an Tivoli Garden'dayız. Tivoli Garden nedir, ne değildir falan diye bir size anlatayım. Tivoli Garden aslında şey, e, böyle bir Luna Park gibi düşünebilirsiniz e, şey olarak, yapı olarak ama çok eski. bin sekiz yüz yıllara, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz kırk üç gibi bir tarihi var. bin sekiz yüz kırk üçten itibaren aktif olan bir park. Aslında park şöyle bir şey. Şehrin direkt göbeğinde, direkt şehir binasının dibinde. E, Kopenhag halkı genel olarak çok fazla buraya tercih ediyor. Çünkü yani burası sadece küçüklere hitap eden bir yer değil. Burası küçüklerden daha fazla büyüklere hitap eden bir yer. Çünkü aslında burası bir böyle bir festival alanı gibi olmuş. Öyle bir vibe var. Kışları böyle Noel zamanları falan çok renkli oluyormuş. Yazında böyle her yerde, şu an saat dokuz ama akşam dokuz. Ama e, hala hava kararmadı. Işıklar bile yandı. Ondan dolayı tam böyle kararınca size videosunu oradan video göstereceğim zaten. Burada şu an bir tane, burası aslında şöyle zamanında, bu eski zamanlarda Danimarka hala yani surlarla çevrilirken bin sekiz yüz yılların başı. Danimarka kralına gidiyor bir adam, diyor ki bak padişahım padişahım, eğer eğlence olursa insanlar politika politika düşünmez falan gibi. Böyle bir zamanında şey söylüyor. O da bunun çok hoşuna gidiyor ve ondan sonra diyorsun diyor ki direkt şehrin meydanında bir garden yapalım. O da işte Tivoli Garden oluyor. Orası da burası oluyor. Çok eski bin dokuz yüzlerden falan kalma şey var buraya. O eğlence aletleri zamazingo oluyor ya. Ne diyor onlar? Roller, roller coaster falan var. Tabii de en yüksek adrenalini çarpışan arabaların verdiğini düşünen tayfadayım ben. Ondan dolayı binmeyeceğim. Belki binerim. Ya tabii ki de roller coaster'a falan değil ama belki ufak tefek diğer şeylere binerim. Giriş iki yüz kron. Danimarka kronu. Yazın falan da çok fazla konser oluyormuş. Bakın şu an burası bir tane konser var. Ben size hemen bir çevre göstereyim. Şöyle. Burada içeride yemek alanları, eğlence alanları falan da çok fazla var. Kimin konseri var? Hiçbir fikrim yok. Yani umarım Tarkan çıkar <laughs> diye ümit ediyorum. Ondan dolayı hiçbir fikrim yok. Açık hava sahnesi. Çıtırından da yağmur yağmaya başladı. Burası şu an keyifli. Şöyle çok hafiften bir yağmur yağıyor ama insanlar biralarını almış. Yağmur hiçbir şey için sebep değil. Şöyle. Evet. Çekeceğim. Kafayı yemişsiniz. Yani bakarken kustum. Aa, <laughs> hatta şöyle.
İğrenç, iğrenç. Bu ne oğlum? Yani benim böyle bir maalesef atraksiyon anlayışım yok. <laughs> Yani bakarken kustum. Yemin eder, yemin ederim yani. Yine asla binmeyeceğimiz Amazingo'lardan birisi. Bu Diamond diye geçiyor. Buradaki yine çok meşhurlardan birisi. Bu galiba roller coaster oluyor ama yani insanların buna binmek için nasıl bir kafaya sahip olduğunu bilmiyorum. Yani göstereceğim. Dön bakayım. Bir yerden geliyorlar ama emin değilim. Yani çok şey değil. Über büyük bir şey değil. Yine de. Çok daha büyüklerini gördüm. Bu e, yine Göte, Göteborg'da bir tane görmüştüm. Onun videosu, yani Göteborg'un videosu çekti, oranın videosu çekmemiştim. Heh, o daha da korkutucuydu. Ondan dolayı şu an bu ona göre kabul edilebilir. Ama <laughs> bilmem. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Sorry. Burada da bir galiba Japon kiraz çiçeği falan. Ve böyle şeyler var. Ha şöyle aynen okey. Göstereyim. Küçük bir Japonya. Tamam, Japonya'ya gitmedim ama böyle gözüküyordur diye tahmin ediyorum. Böyle yaptılarsa. Ne bu? Suda çarpışan araba. <laughs> Çarpışan yelken. Çar çarpışan. Ne oldu lan? Bir şeyler oldu. Döndü. Çarpışan gemi. Çarpışan Zamazingo. <laughs> İsmini hatırlayamadım. Konser başladı bu arada. Size açtığım yerdeki konser başladı. Şeyler diyorlar, oraya doğru gideceğim. Şurada çok tatlı tatlı şeyler var. Tivoli. Tivoli biraz böyle hayali oluşturmuş gibi böyle filmlerde gördüm. Hemen bir gereksiz atraksiyon daha. <laughs> Nasıl Luna Park gezisi güzel değil mi? Yani fışt diye aşağı inecek diye. Ondan diye tahmin ediyorum şu an. Hah indi. Aa çıktı. Ruhum yukarıda kaldı. Bu o kadar değilmiş. Bu kabul edilebilir seviyede. Ya şimdi şurada bir şey var ama hala dönüyorlar. Bu kaç dakika olduğunu bir anlasam şuna belki binebilirim ama çok uzun zamandır dönüyorlar. Tırsıttı beni biraz. Yok mu burada dönme dolap mönme dolap bir şey ya? Allah Allah, böyle garip garip şeyler. Hala dönüyorlar. <laughs> Burada kusura.
Kopenhag'da kusan Türk olmak istemiyorum. <laughs> Eğlenmek için gelip makine her şey eğlenen Mikail. <laughs> Yani çocuklar olan <laughs> çocuklar için olan şeyler bana daha çok hitap ediyor. Yalana gerek yok. Atlı karın <laughs> atlı karınca olmaz da. <laughs> Atlı karıncaya binmeyeyim ben. Yani hoş olmaz diye tahmin ediyorum. <laughs> Direkt kendi kendime deli gibi güldüğüm vakitlerdeyiz. Dön bakayım. Güzel yerler tabii buralar. İnsanlar sevgilileriyle takılıyor. Çünkü herkesin bir sevgilisi var. Böyle bir sorun var. İki, sevgilisi olup Türkiye için koşullarında konuşuyorum. Vize falan lazım. Schengen lazım. Hadi Schengen'i var. İzini var falan fişman. Ondan dolayı yalnız dolaşmayı tercih ediyorum. Alabalık. Sizi yerim. Literally yerim. Haberiniz olsun. Şöyle askerim aynen. İleride olur ya. Şöyle <laughs> Avrupa'da yaşarken Avrupa pasaportu olanlar beni eklesin. Instagram adresim çıktı. Taliplerimi arıyorum. <laughs> Rahatça. Nasıl izdivaça çevirdim ama direkt. Ha, <laughs> buna, buna bineyim. Aa, müthiş. Ata binsem ya çok komik olur. Altımda gözükmeden at. Benim cihazımı buldum. Müthiş. Şurada da Şimşek McQueen var. Kız. Şimşek. Çekil oğlum. Yakışıklı güvenlikten daha az korkulan <laughs> güvenlikler var. <laughs> Bana nasıl güvenlik security sağlayacaklarsa. Bakalım. Bir şeyler almak istiyorum sadece. Bakalım. Konser izleyin sizler. Biliyorum bu arada. Michael Learns The Rocks diye bir grup. Biliyordum bu grubu.
The world is changing fast. I wanna see you laugh. Time is enough I you. I'm still spellbound. As long as you're around.
Tüküreyim böyle işe. <laughs> Konser bit. Arkadaşlar burası Tivoli, küçük bir Kıbrıs yapmışlar. Bir tek paramı kaybettim. <laughs> Şey at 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 yarışı değil tabii ki de. Ama şey at böyle at oyunu var. Benim atım yavaştı. Herkes beni yendi, sinirlendim. Daha fazla yendiler. Neyse. <laughs> Buraya gelirseniz böyle şeyler oynamayın. Kötü şeyler bunlar. Bir oyuncak alacağız diye yaptığımız şeye bak. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Kafaları yersin. Bu arada burası ışıklandı. Güzel oldu. Şöyle. That's a joke. Şu an çok erken. Saat beş buçuk falan uyandım. Biraz spor yapayım falan dedim. Ondan sonra buralara geldim. Şimdi şöyle. E, burada The Round Tower diye bir şey var. Bayağı uzun bir e, ne derler? Zamazingo. Buranın aslında yüksekliği otuz dört nokta sekiz metre. E, burada şöyle bir bunun alameti farikası var. Biraz daha bu Kral beşinci Christian'ın yaptırdığı bir bina bu. Bu binanın yapım yılı bin altı yüz kırk iki yılında yapılıyor bu bina. E, bin altı yüz kırk iki yılında da burasının işte e, göklere en yakın olan bina gibi falan böyle bir anlam var. E, ilk gözlem evlerinden birisi bu arada. E, içeride de şu anda çok büyük bir kütüphane var. İçeride böyle şey, e, çıkış böyle spiral şeklinde ve spiraller böyle normal klasik bildiğimiz böyle bizim cennet cehennemdeki böyle insanın falan binebileceği bir şey değil. İnsanın falan sadece çıkabileceği bir şey değil. Eskiden at arabaları falan çıkabilecek şekildeymiş.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your world is something spiritual. I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise. And it shows. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long. For too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. You bring me to my knees, you make me testify. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in.
Bu Nyhavn bölgesi nedir falan diye soracak olursanız, burası beşinci Christian tarafından yapılmış bir bölge aslında. Bir liman bölgesi olarak yapılmış bir yer. Bir liman aslında, bölge değil mi? Burası bir liman. Nyhavn'da Danca'da işte yeni liman anlamına gelen bir kelime. Ondan dolayı buraya Nyhavn demiş. E, şu anda burası şehrin en popüler yerlerinin başında. Hatta birincisi net yani. E, en popüler yeri. Net. Danimarka'ya gelen, Kopenhag'a gelen burada bir story atılır. Adabındandır. Danimarka'nın. Story atar, devam edersiniz. Ondan dolayı burası önemli. Danimarkalı yazar Christian Andersen diye. Onun böyle küçük deniz kızı falan masalları var. Oradan biliyor olabilirsiniz. Burada bu bölgede bir önemi daha on yedi, altmış yedi ve yirmi nolu binalarda yaşamış. Müthiş bir görüntü. Ve sabahın hala çok erken saatleri.
T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can.
Evet. <clears throat> Saçım başım dağınık. Normalde buraya herkes ilk videonun ilk kısmında gösteriyor ama ben son kısmında gösteriyorum. Çünkü neden? Ters ışığa nasıl düştüm? Aba. Ha, iyi. Çünkü neden? Burası withmiko. Neyse. Kopenhag'ın serimiz bu kadar. En son bu manzarayla bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Uhu. Tabi buraya kadar izleyen var mıdır emin değilim ama olsun yine de. Döndüreyim şöyle.
'Cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.